Evet sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Ramazan ayın bölgeye üçer hareket gerçekleştiriyor olmaktan son derece mutluyum. Antrenmanım çabuk bitiyor, etkimi maksimum alıyor, duşumu alıyor, yemeğe oturuyorum. Bundan daha güzeli var mı? Hem minimum zamanda maksimum fayda almama yardımcı olan bu planlama dahilinde devamlılığımı da arttırarak kendimi motive edecek şekilde devamlılığımı sağlıyorum. Sen de kendi devamlılığını neyle sağlıyorsun? Bunu bana yorumlarda belirtir misin? Hadi hiç vakit kaybetmeden sırtımızın ilk hareketiyle başlayalım. Barbell Row egzersiziyle başlıyoruz. Barbell Row egzersizi çok güzel temel bir sırt yani kanat egzersizidir. Kanatlarımızın dışa olan kısmını hedef alan ve büyümesinde en büyük rolü gerçekleştiren bu harekette sen de gerçekleştirdiğin süre boyunca etkisini yaşıyor olacaksın. Sırtımızın ikinci hareketiyle devam ediyoruz. Çok tartışmalı bir harekettir bu. Ki yıllardır insanlar çalıştı. Sonra dendi ki yasaklılar arasına girdi. Omuz eklemimizi omurgamıza zedeliyor ve yapılmasın dendi. Ben de onları itiraz eder nitelikte diyorum ki hadi oradan. Çünkü siz hangi hareketi yaparsanız yapın, bu hareketleri gerçekleştirirken almış olduğunuz postürde bölgenizdeki eklemi, omurga diziliminizi doğru yaparak merkezlemeyi de gerçekleştirdiğinizde hiçbir hareketten zarar göremezsiniz. Tabii ki yükü de buna göre seçeceksiniz. Eğer sen postüre dikkat etme, aşırı ağırlığı tercih et, merkezlenmeye de odaklanmıyorsan hangi hareketi yaparsan yap sakatlanma riski her zaman var. Burada önemli olan postürünü ve bölgesel anlamda hareketi gerçekleştiren açıyı kaybetmediğin sürece sen ideal ağırlığını da kendi antrenman prensibine uygun olarak tercih ettiğinde sakatlanma riskini her zaman düşürüyor olacaksın. Buna uygunluk göstererek yapacağın her hareketten verim alıyor, kuvvet, güçle birlikte devam ediyor olacaksın. Bölgemizin üçüncü egzersizi ve son egzersizi ise Reverse Row egzersizi. Bu egzersiz sayesinde de arkamızın tam ortasını hedef alıyor ve gerçekleştirilen hareketle birlikte kürek kemiklerini sıkıştırarak Sırt kaslarınızı ateşliyorsunuz. Evet, bir bölgeyi bitirdik ve ikinci bölgemize devam ediyoruz. Bacak kas gruplarıyla sizlerleyiz. Bacak kas grubumuzda ise yeni bir hareket ekleyerek statik lunge egzersiziyle başlıyoruz. Burada alınması gereken doğru bir postür, önde ayağınızla arkadaki ayağınızla büküldüğünde 90 derecelik bir açı meydana getirmesi gerekiyor. Bu açıları sabit tuttuğunuz sürece hareket tam formunda ve postüründe gerçekleşiyor olacak ve gluteuslarınızda inanılmaz bir etki meydana getirecek. İkinci bacak hareketimizde ise bu zamana kadar hep yüzüstü yerde yatarak leg curl egzersizi gerçekleştirmiştik. Sonradan da kendimin de keşfetmiş olduğu bir dizilimle dedim ki ben bunu niye oturarak gerçekleştirmeyi denemiyorum. Ben de oturarak gerçekleştirmeyi kendi halimde bir form meydana getirerek hayata kavuşturmuş bulunmaktayım. Şimdi karşınızda Seated Leg Curl egzersizi. Hamstring kas grubunu hedef almış olduğumuz bu egzersizde ise dizlerinizi mümkün olduğu kadar sabit tutarak sadece flex'e, bükülme egzersizini meydana getirerek hamstringlerinizi aktif hale getirebiliyorsunuz. Bacak antrenman günümüzün son hareketi Standing Calf Raise egzersizi. Bu hareketimizle birlikte özellikle diz altı bölgesindeki kaslarımızı net olarak uyarabilmekteyiz. Ayağımızın altına almış olduğumuz ufak bir yükseltiyle de kalf kaslarımızın iyice uzamasına meydana getirerek etkisini daha da zenginleştirmekteyiz. Görüyorsunuz, bir antrenmanı daha bitirdik. Ramazan ayında antrenmanlarımızın kısaltmayla motivasyonlarımızı yükseltiyor, etkiyi arttırıyor, devamlılığımızı sağlıyoruz. Bu antrenman içeriğiyle sen Ramazan'da da antrenman yapmakta zorlanıyor musun? Yoksa gerçekten bu formül seni çok mu rahatlattı? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeni senden rica ediyorum. Önemli olan kuralımız neydi arkadaşlar? Devamlılığımızı sağlayabileceğimiz antrenmanı planlamakta. Yaklaşık 3. haftayı bitiriyor olacağız. Bu kadar bir uzun sürede sen antrenmanlara tekrardan motive olabildin mi? Ben sana en tasarruflu, en ulaşılabilir, en motivasyonu yüksek antrenmanı planladım. Sana kalan tek şey uygulamak.